Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım.
Merhaba, benim adım Miray. Burası benim pet shop mağazam.
Vaf vaf. Miray, biz kıyafetlerimizi giydik. Artık gidebiliriz.
Bye bye.
Vaf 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 vaf. Vaf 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 vaf. Vaf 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 vaf.
Bakalım başka kim gelecek?
Merhaba, ben Nail Baba. Bu da benim köpeğim Panço. Hadi Panço gel. Bugün Panço'ya kıyafet ve ev almaya gidiyoruz. Hadi gel Panço. Vaf vaf. Vaf vaf. Vaf vaf. Artık göreve hazırız. Hey, kıyafetleriniz çok güzel Paw Patrol ekibi. Ben de Panço'ya sizin gibi kıyafetlerden almak istiyorum. Vaf vaf. Nail Baba, kıyafetleri Miray'ın pet shop'undan aldık. Vaf vaf. Sen de oradan alabilirsin. Hadi gel Panço. Biz de Miray'ın mağazasından senin için kıyafet alalım.
Aa, merhaba, Nail Baba ile Panço geliyor.
Merhaba Miray.
Merhaba.
Biz senden bugün kıyafet almak istiyoruz. Ve eğer varsa güzel kulübe almak istiyoruz.
Bu olur mu?
Olabilir mi bakalım. Hey Panço, bak. Bunu beğendin mi?
Şurada da köpek kulübeleri var.
Aa, köpek kulübeleri de burada.
Evet.
Hadi önce bunu giydirelim.
Tamam.
Sen giydirebilir misin? Tamam. Önce bir bacağını ben giydireyim. Hop. Şimdi de bunu sen. Hop.
Geliyor.
Geliyor. Evet. <laughs> Çok güzel oldu.
Bu pati boş kaldı.
Evet, arka patiler boş kaldı.
Bu yağmurluğa benziyor.
Yağmurluk, evet, yağmurlu havalarda giyebilir bunu. Şimdi bir de köpek kulübesi.
Köpek.
Galiba bu.
Hayır, o kedi öbür taraf.
Aa, bu kediler için. Oo, bu çok güzel. Bu tam Panço için. Hadi gir Panço. Hadi gir. Sevdin mi? Hadi bakalım. Hop. Galiba sevdi.
Gitti.
Evet. Kulübesini çok sevdi. Biraz burada dinlensin.
Nail Baba bana şu an 10 para verdi.
Tamam. Bu 5 para. 5 para daha. 10 para. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Oh, oh, çok hızlı.
Hop. Miray'ın kasasında çok para var. Bunları da koyduk. Hı hı. Sana yardımcı olayım. Hop.
Köpekleri de yedirmeme yardımcı olur musun?
Tabii ki. Bakalım kaç tane köpek gelmiş Miray'a. 1, 2, hop, 3, 4, 5, 6. Galiba bunlar ikiz. Ve 7. 7 tane köpek değil mi Miray?
Evet.
Hadi o zaman giydirmeye başlayalım. Acaba hangi köpek hangi kıyafeti seviyor?
Bu köpek bunu istiyor. Beyaz bir köpek pembe bir kalpli kıyafet istiyor. Nail Baba bana yardım eder misin?
Tabii. Hadi bakalım. Bir tarafını ben giydireyim. Bir tarafını da sen giydir. Hop. Önce sen bu ayağını giydirdin. Ben de burayı. Oy. Bu cırt cırtını da yapıştıralım. <laughs> Çok güzel oldu Miray.
Görüşürüz. Bay bay köpekler.
Aa, Miray bak. Küçük köpek kendisi giymiş.
Aa, evet. Küçük köpek kendisi giymiş.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Hadi şimdi bu köpeğin eteğini giydirelim. Hop. Bacaklarını böyle takalım. Ah. <laughs> Kuyruğu dışarıda kaldı. Şimdi kuyruğunu da buradan çıkaralım. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Pütürlü etek mi bu Miray?
Hı hı. Hı.
Oo.
Onun aynısından bende de var.
Sende de mi var? Oo. Bu da çok güzel oldu. Bunun ikizi de vardı Miray. Orada değil mi?
Aa, o orada. Bunun kulakları pembeymiş.
Evet. Bunun kulakları beyaz.
Beyaz, bunun kulakları pembe.
Evet, bunun kulakları pembe. Bunun güzel bir tokası var Miray.
Evet.
Hadi bakalım bunu da giydirelim. Acaba hangisini giyecek?
Aa, bunu istiyormuş bu köpek.
Evet, hadi o zaman. Evet, hadi o zaman bunu da giydirelim. Şöyle kafasından geçirelim önce. Değil mi? <gasps> Bunu sen giydirebileceksin galiba.
Uydu tam uydu.
Ay, ben kafasını geçirirken yardımcı olayım. Ah, tamam, şimdi sen bacaklarını giydirebilirsin. Ben de kahverengi köpeği giydireceğim.
Aa, bir tane köpek kaldı. O da bunu giymek istiyor.
Ben sana yardım edeyim Miray, değil mi?
Şöyle arkasına.
Arkasından. Evet, süper. Hah. Ay, kuyruğu dışarıda kalsın.
Kuyruğu.
<laughs> Kuyruk.
Küçücük.
<laughs> Küçücük kuyruğu. Hı hı.
<laughs>
Hepsi çok güzel oldu Miray, değil mi?
Evet.
Bak Panço uyumuş yeni evinde. Bak Miray, bu köpek de çantada uyuyor.
Evet.
Artık ben Panço uyuduğuna göre gidebilirim.
Aa, dur dur gitme.
Tamam Miray. Ne oldu?
Bakım malzemesiyle.
Bakım malzemesi. Oo, burada ne kadar güzel bakım malzemeleri var.
Burada parfüm, sabun, bir şey var sanırım.
Ha, burada.
Fön makinesi.
Ben...
Annemin kuaförlüğü.
Evet.
Benim annem kuaför.
Aa, burada da çok güzel. Bu da kuaför malzemesi.
Evet, kuaför malzemesi.
Hı hı.
Erkekler kullanıyor saçı.
Evet.
Bu da ayna.
Ayna. Ayna ayna söyle bana, Mira'dan güzel var mı?
Bu sizin için hediye köpeğiniz.
Aa, köpeğim için hediye etti Mira. Burada bir mama kabı ve mama.
Ve
Hı hı.
gerçek mama herhalde.
Evet. Hediye için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben gidiyorum.
Bye bye.
Hoşça kal.